Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın tek videolarına devam edeceğim. Hangisini derseniz, yani hangi arkadaşım derseniz, bakın şu. Böyle bir kanalda şey yaptım. İnşallah beğenir, bu videoyu da izler. Ee, onun yine tepki videolarını izler. Çünkü bayağı bir videolar çekiyor ve hala da çekmeye devam ediyor. Onu birazcık izleyelim arkadaşlar. Ama onun kanalına gideyim. Evet arkadaşlar, şu an onun kanalındayım.
Çok daha hızlı, hatta kukuli.
Bir dakika. Şey değil miydi ya, dur.
Hayır ya. O kadar yol getirdim ya.
Bir dakika abi. Bu arada arkadaşlar Task'tan şunun onun bir tane videosu var.
Yok ya, hadi çöp geçelim.
Yani şu videoyu açılmadı, izlemedik.
Ben her yerde çökemedim.
O yüzden bunu bu videoyu izleyeceğim.
Geçerim diye düşünüyorum. Şimdi yani gerek yok bana.
Like'ımızı da atmışız.
Yardım vardım.
İtiraf etmem gerekirse edit mükemmel olmuş. Ve Among Us'tan Zizi'nden Pony. Kim imposter acaba? He. Bu arada benim kanal reklamımı da yapmış.
Hayır ya, düştü.
Onu da çok teşekkür ediyorum.
Tam
Ee, videondan Zek. Ben de evet, o kaç gündür de video Zek yapmıyordu.
Zafer ya.
Arkadaşlar e, farklı bir yöntem, farklı bir şey yapacağım yine her zaman gibi.
Nefret ediyorum zaferlerden ya. Yani yani yani. Şunu oğlum.
You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Bu arada ben de bir Zek edit yapmayı planlıyorum ya, bu Zek yani Zizi'nin kardeşi olan. Ee, Zek Zizi'nin yani Zek olan Zizi'nin kardeşi olan, biraz onunla edit yapmak istiyorum. Merak ettim şimdiden yani. Ee, burada Zidepon var. Bunu en son izlemiştik. Şunu izlemiş miydik? Ee, herhalde izlemiştik. Bakalım tekrar.
Ya hep orada düşüyorum ama.
Evet, yine edit nice.
Gidiyorum.
Sizi de kaç çalabilir? Bence nice. Yine nice. Her şey de nice diyorum zaten. Ne yapayım, her şey güzel bir de Doggy'den bayağı var.
Gelemem maratonda.
You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Güzel olmuş fakat ama ona şöyle bir şey söylemek istiyorum. Umarım video izlerse beni duysun. Neden ismini bakın yapmışsın ya? Neyse, sorumuzu sorduk, inşallah yorumlarda bir cevap bekliyorum yani ondan. Ee, öylesine yaptım.
Kahretsin.
Zedit. Şöyle bir like'ımızı da bir atalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.
Ya harbiden
Tabi e, arkadaşım daha fazla video yapınca daha fazla tepki gösteririm. Yani bu o bana o bana nasıl e, o benim nasıl kanallarımı bile tepki göstermese, sesini çıkartmasa bile yine inşallah tepki çeker. Zaten benim kanalımda onu da teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar o da inşallah e, kanal kanalım bu arada görün kırk bir abone oldum.
Biliyor musun?
Ee, inşallah daha da büyüyor oluruz. Arkadaşlar o zaman güle güle, bay bay.